Y Y S bir ve Y Y S iki statüleri nelerdir? İhracat yapan imalatçı firmalara daha fazla kolaylık sağlanması, diğer firmalara göre daha az muayene ve belge kontrolüne tabi tutulmaları, üretime katkı sağlayacak girdilerin gümrük işlemlerinin firma tesislerinde daha kolay şekilde gerçekleştirilmesi amacıyla şu koşulları taşıyan firmalara başvurmaları halinde Y Y S bir ve Y Y S iki statüsü tanınabilir. Y Y S bir İmalatçı olmak, beş milyon dolar ihracat gerçekleştirmek, elliden fazla işçi istihdamı veya on milyon dolar ihracat. Y Y S iki İmalatçı olmak, bir milyon dolar ihracat gerçekleştirmek, otuzdan fazla işçi istihdamı veya beş milyon dolar ihracat.